Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Sesim değişik çıkabilir çünkü hastayım arkadaşlar. Nezleyim daha doğrusu. O yüzden kusura bakmayın. Neyse. Konumuz şu arkadaşlar. Kanalımızın onu niye açtım ben aşkına? Kanalımızın animatör ihtiyacı var. Yani kendinize güveniyorsanız arkadaşlar, bizim seçimlerimize katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Katılabilmeniz için de neler yapmanız lazım? Öncelikle biz bu videonun açıklama kısmında Facebook linkimi vereceğim. <clears throat> Oradan beni ekleyeceksiniz. İşte eklemek istiyorsanız ekleyeceksiniz. İşte sonra bana mesaj atacaksınız. İşte ben katılmak istiyorum falan filan diye. Arkadaşlar 1 Mart'a kadar süre var arkadaşlar. 1 Mart'a kadar bana Facebook'tan işte kanalımızın güzel böyle introsu yapacaksınız. Ben beğendiğimi seçeceğim ve iki kişi seçeceğim. Ve bu iki kişi de kanalımızın animatörü olacak. Animasyonu yani. Yani animasyoncusu. Böyle kapak fotoğrafı falan yapacak. Profil fotoğrafı falan yapacak işte. Ardından bu katılmak isteyen kişinin bir YouTube kanalı olsun öncelikle. Yoksa da kursun yani. Ardından işte <clears throat> özür diliyorum. Ardından işte yapmaya başlasın istiyorsa tabii ki de zaten introya müzik eklesin, yani kesin eklesin. Yani eklemem bir kişi ekleyen, yani ekleyen bir kişi eklemeyen bir kişinin bir adım öndedir. Fakat şimdi diyeceksiniz telif hakkı yersin diyeceksiniz. İnternetten telif haksız intro müzikleri yazdığınız zaman çıkacak arkadaşlar. Oradan beğendiğinizi indirebilirsiniz. 1 Mart'a kadar <clears throat> size yani güveniyorum. Durun bir dakika. 1 Mart'a kadar bu Bandicam'dan çekince bu hatayı veriyor. Neyse. 1 Mart'a kadar süreniz var arkadaşlar demiştim zaten. Seçimler bu 1 Mart'a kadar yani yaklaşık 1,5 ay falan var. Şimdi 14'ündeyiz hocam. İşte yaklaşık 1,5 ay falan var. İşte siz videoyu yani introyu yapacaksınız. İstediğiniz sürede olabilir arkadaşlar. Asıl olan ben güzelliğini, önemliliğini bakacağım. İşte iki kişi seçeceğim, o artık bizim kanalımızın animasyoncusu olacak, animatörü olacak yani. İşte kanalımızın profil fotoğrafını yapacak, kapak fotoğrafını falan yapacak böyle. <clears throat> İşte o şekilde.
Yani bu işe biraz ortak girecek gibi bir şey olacak. Fakat tek kişi bize yardım etmek amacıyla yapacak bu işi. Tabi kendi kanalında da isterse 10 video çekse de çekmese de onun kanalında yani destekleyeceğiz. Halbuki yani o bizi destekliyorsa biz onu destekleyeceğiz. Yani bu şekilde arkadaşlar, katılmak istiyorsanız dediğim gibi alt tarafta yazacağım açıklama kısmındaki Facebook linkini basın ve bana mesaj olarak yollayın. İsterseniz arkadaşlık isteği yollayabilirsiniz. Fakat mesajı kesin yollayın. Katılmak istiyorum, intro yapacağım diye işte. Introyu da bana Facebook'tan artık yollarsınız, yoksa herhangi bir internete upload edip oradan mı linki atarsınız, yoksa işte YouTube'a atıp oradan mı yaparsınız onu bilmiyorum. <clears throat> İşte bir şekilde yapıp gönderirsiniz orasını. 1 Mart'a kadar bol şanslar diliyorum arkadaşlar. 1 Mart'ta güzel animasyoncuları seçmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.